Burası Bursa'nın damı sayılan Molla Fenari Mahallesi. Molla Fenari Muhammed Şemseddin adıyla anılan zat 1350 yılında doğmuş, 1431 yılında vefat etmiştir. Osmanlı'nın ilk Şeyhülislam'ı olarak anılır ve Bursa evliyalarının piri diye kendisinden bahsedilir. Türbesi yok ancak mezarı bu avlunun, bu caminin avlusunda bulunuyor. Şöyle bir hazireden giriyoruz içeriye. Diğer mezarların tabii kim olduğunu tam net olarak bilemiyorum ama o dönemki kişilerdendir. Evet. Burası da Molla Fenari'nin türbesi. Gördüğümüz gibi kitabesinde de Bursa evliyalarının piri olarak anılıyor. Mezarı bu şekilde. Hemen caminin, yaptırdığı caminin bahçesine gömülme nasihatı vermiş ve kendisine herhangi bir türbe yapılmaması tavsiyesinde bulunmuş. Ana kitabesinde ne yazıyor? Molla Fenari Hazretleri Muhammed İbni Ömer bin Muhammed İbni Fenari Mevla değil. Evet. Tam da caminin avlusunda. Tabii çeşitli onarımlar görmüş. Bu hazirenin içinde. Onun büyük ihtimalle onun akrabaları olabilir. Çocukları, torunları olabilir. Zannediyorum şurada yanında yatan da eşidir. Net olarak söyleyemiyorum belki ama.